Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yirmi dört veya yirmi beş Haziran'da e, Skibidi War diye Skibidi Toilet oyunu çıktı. Ben şu an bunu e, yirmi altı Haziran'da oynuyorum. yirmi dörtte veya yirmi beşte çıktı Skibidi Toilet oyunu. Adı da Skibidi War yazarsanız çıkar. Şu anda e, sol üst shop tarafında işte adamlarımız var. Bu ara hiç girmedim. Ondan sonra onun altında e, silahımızın şeyi var işte. Nişan alma, hızı, vurma şeyi var. Böyle değiştirebiliyorsunuz işte. Onun altında da map var. Bunda değişik mapler var işte. Gelir galiba. Şu an yeni çıktı oyun zaten. Premium var. E, bunda para harcayın falan. Ya bunlar hiç göstermeye gerek yok. He, sol altta e, canımızı canımız, ortada e, silah şeyimiz galiba. Sağ tarafta da coin'imiz var. Neyse direkt oyuna geçelim. Şuradan direkt geç ya. Heh. Skibidi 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 dop dop dop. Sesi duyuyor musunuz? <laughs> Sese bak. Ses çok iyi. Level bitti. Skibidi skibidi skibidi. Aa! Aa, yerde coinler alabiliyorsunuz. Bir de yerde mavi şeyler var. Onu alınca e, yani pil mi ne, canımız mı ne işte o yenileniyor. Coinleri topla. <coughs> Pardon arkadaşlar.
Silahın şarjöründe bir mermi kalmış.
Şu paraları da toplayak. Aa, boss geliyor. Bili top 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 yes. Ya sesler çok komik ya. Bak şimdi.
Yeni geldi diye Skibidi Toilet oyunu. O yüzden çekiyorum. Zaten oyun çok kaliteli değil. Gerçekten çok beğenmedim. Şunları geçelim. İnşallah geliştirirler diyelim. Başka ne diyeyim. Evet. Level ikideyiz. Şunları geç. Skibidi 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 dop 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 dop. Ya <laughs> sesler çok güzel. Neyse sesini belki duymayabilirsiniz. O yüzden kısıyorum oyunun sesini. De ölünce patlıyorlar. Dibinde patlarsa ne olur? Bir şey olmuyor. Galiba hasar yiyoruz, anlayamadım. Tekrar deneyelim dur. Skibidi skibidi ölüyorum. Skibidi skibidi skibidi. Skibidiler öldürüyor. Skibidi skibidi skibidi. Mavi mavi. Heh. Kaptan kameraman. Şunu alak. Aa, her mavi pili aldığımızda kırk veriyor. Ya keşke boss'u biraz güçlü yapsalardı. Ee, sağ üstte para birimi var. Level gösteriyor. Bir de leveller oluyor ya, güçlenme leveller gibi. Onun gibi değişiyor. Bir tane daha boss'u yendikten sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Zaten oyun o kadar beğenmedim yani. Çok iyi değil. Yani ortada değil, kötü. Yani <laughs> ne diyeyim, oyun çok kötü. Yani arada nasıl geçemiyoruz dayı ya? Bu nedir ya? Tamam geç ya.
Oğlum arabayı bırak. Arabayı arabayı bırak. Ha şeyde koymuş yapımcı. Böyle e, öldürdükten sonra like yapıyor ya. O koymuş. Bak şimdi izleyin. Adamın eline bakın. Yapmadı, bir dakika. Halbuki iki bitince öyle yapacak, dur. Hop yaptı, gördünüz mü? Görmediyseniz videoyu durdurarak bakın işte. Hadi üç niye gelmiyor? Gelin. Bir dakika, şu yere girebiliyoruz mu? Girebiliyoruz. Buraya kadar. Aa boss. Oyun sesini kapat. Ya bossları bence güçlendirseler daha iyi olurdu. Oo! Derdeme lazer atmaya başladı. Bunun ismi neydi? İsmini unuttum ya. Arkadaşlar oyun sanayisine abone olup like atıp yorum atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.